Merhaba arkadaşlar, yine otobüs simülatörle ilgili skin nasıl yapılır isimli bir videoyla karşınızdayız. Lütfen videomuza like atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu arada otobüs simülatörle ilgili tüm skinleri web sitemizde bulabilirsiniz. Hatta ben size nasıl olduğunu göstereyim arkadaşlar. Yani web siteme gideceksiniz. Orada tüm skinler var. Aynı zamanda skinlerle ilgili template dosyaları, yani arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi otobüs skinlerinin şablonları var arkadaşlar. Bunları da yine web sitemden indirebilirsiniz. Zaten bu linkleri açıklamalarda bırakacağım. Web sitemin linkini ve buranın linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Aynı zamanda şuradan baktığınızda da yine arkadaşlar e, otobüs simülatörle ilgili benim burada görmüş olduğunuz gibi otobüs simulator skin diye seçenek var. Burada arkadaşlar tüm skinleri bulabilirsiniz ve otobüslerle ilgili oluşturduğum skinleri burada görebilirsiniz ve şuradan sayfa tekrarlarına giderek diğer skinlere de bakabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Her neyse, tabii ki ben size bugün bu videoda arkadaşlar çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde otobüsümüze, istediğimiz her otobüse askeri kamuflaj skin'i nasıl yapılır bunu göstereceğim. Zaten e, bununla ilgili videomun altına, YouTube videomun altına e, askeri kamuflaj skin'i yapsana diye e, zaten ekranlarınızda da görüyorsunuzdur resmi. E, istek vardı arkadaşlar. Bunu göstereceğim sizlere. Her neyse, şimdi otobüs simülatörü aşağı alıyoruz arkadaşlar. Bugün kullanabileceğimiz e, uygulama yok. E, şöyle söyleyeyim, uygulama var aslında ama çok kolay bir şekilde skin yapmak istediğinizde ne yapacaksınız? Öncelikle arkadaşlar e, galerinizde e, şöyle göstereyim ben size. Bir dakika, galerinizde şöyle galeriye gidelim. Galeriye gidelim. Galeride ben burada birkaç tane kamuflaj görmüş olduğunuz gibi burada kamuflajlar var, bayrak var falan, işte e, kullanabileceğim otobüse, yani yapmak istediğim otobüsün e, şeyi var, şablonu var, template'i var. Şimdi ben öncelikle şu kamuflaj resmini, bunun da bunların da indirme linkini vereceğim sizlere, merak etmeyin. Bu kamuflajı otobüsümüze nasıl hızlı bir şekilde skin olarak yapabiliriz bunu göstereceğim arkadaşlar. Mesela kapatıyorum ben bunu. Ee, döndüm. Şimdi Lit Photo isimli uygulamamız var arkadaşlar. Bu resimlerin boyutlarını e, küçültmenize ve işte ölçülerini küçültmenize veya büyütmenize yarayan bir uygulama. Mesela bunu açıyorum arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra burada hemen Resize Photos yazar. Resize Photos'a dokunuyoruz. Tabii ben burada kalem kullanıyorum ama elinizle de yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Bakın arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi beş bine üç bin yedi yüz elli boyutlarında dört megabaytlık bir kamuflaj resmi var. Bunu seçiyorum, açıyorum. Açtıktan sonra arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken olay nedir biliyor musunuz? Öncelikle Şunu mutlaka kapatın arkadaşlar. Kapatın siz, hiç e, şey yapmayın, kapatın. Çünkü bu e, şöyle açtığınızda işte bin yirmi dörde e, sonrası genişlik bin yirmi dört, yükseklik ise e, fotoğraftakine e, otomatik olarak uyacak şekilde. Ama ben bunu kapatmak istiyorum. Neden derseniz benim genişliğim bin yirmi dört olmak zorunda arkadaşlar. E, otobüs skinlerinde genişlik ve yükseklik de bin yirmi dört olmak zorunda. İkisi de böyle olmak zorunda. Şimdi fotoğrafı seçmiştik. bin yirmi dörde bin yirmi dört ayarladık. Zaten buradan istediğiniz gibi e, ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. E, tamam. Bu şekilde ayarladık ve direkt şuna basabiliriz arkadaşlar. Buna bastığımızda boyut ve ölçüler küçülecektir. Ama dilerseniz buradan arkadaşlar kalitesini biraz daha düşürebilirsiniz. Kaliteyi düşürdükçe arkadaşlar boyut da düşecektir. Ama burada standart seksen uygun arkadaşlar. Yani seksen sıkıntı vermiyor. Ee, o yüzden kaliteyi düşürmek istediğinizde boyutları da düşürmüş olursunuz arkadaşlar. Bu arada iki yüz elli altı kilobayttan yukarı olmamak zorunda. Neyse, şimdi ben arkadaşlar şuna direkt basıyorum. Fotoğrafım küçüldü. bin yirmi dörde bin yirmi dört oldu. Ee, yani beş binden beş bine üç, ya beş bin çarpı üç bin yedi yüz elliden bin yirmi dört çarpı bin yirmi dörde düşürmüş olduk. Şimdi resmimiz tamam. Bu resim galeriye geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada. Galeride ölçüleri de düştü arkadaşlar. Şimdi direkt o resmi otobüs skini olarak nasıl yaparız? Hemen geliyoruz arkadaşlar otobüsümüze. İstediğiniz herhangi bir otobüs olabilir arkadaşlar. Seç diyorum. Buradan seçiyorum otobüsümü. Bu otobüse yapmak istiyorum. Ee, garaja gidiyorum. İstediğim otobüs olabilir, fark etmez. Ee, otobüslerim göster. Bakın bir sürü otobüs var. İstediğimize yapabiliriz ama ben buna yapacağım. Ee, i seksen integrale seçiyorum. Seçtim. Skinleri seçiyorum. Bu arada elinizle de yapabilirsiniz. Kalem kullanmanıza gerek yok. Ben de kalem var diye kolay olsun istedim. Şimdi skin ekleden böyle bir uyarı verdi. İsterseniz şu adresten skin paketi indirebilirsiniz demiş ama bizim kendi yaptığımızı eklememiz lazım. Buradan ekle diyoruz. Galeriye geliyoruz. Galeriden son yapmış olduğumuz resmi, son yapmış olduğumuz en başta çıkar zaten. Şurada görmüş olduğunuz gibi en başta çıkar arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Ee, seçilen e, skin skinlerim altına eklendi diyor. Tamam. Şimdi skinlere tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi geldi. Bunu seçiyorum. Hop. Görmüş olduğunuz gibi askeri kamuflaj. Bakın kare bir şekilde olan resmi araç otomatik olarak kendine uyacak şekilde ayarladı ve askeri kamuflaj oldu. Bu arada arkadaşlar illa askeri kamuflaj olmasına gerek yok. Yani siz istediğiniz bir arka plan resmini bu şekilde direkt otomatik olarak araca ayarlayabilirsiniz. Veya arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu geçiyorum. Tamam. Tekrar ana menüye dönüyorum. Şimdi bizim bir tane e, Allah orada ne göründü <laughs> bilmiyorum ama inşallah orayı silerim. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, buradan Tekrar geliyorum e, Lit Photo'ya. Bizim gel geçelim bunu. Bir dakika, reklam çıktı. Tamam. Resize Photo'ya geliyorum. Burada bir kamuflajımız daha vardı. Bunu da seçiyorum arkadaşlar. Seçtim. Yukarıdan buna onayladık. Yine bin yirmi dörde bin yirmi dört olmak zorunda. E, dilerseniz buradan kalitesini düşürebilirsiniz ama ben seksen otomatik olarak geldiği için sekseni seçiyorum ve Start Resizing'e bastığımda olay bitmiştir. Hemen otobüse geçiyorum arkadaşlar. Hiç beklemiyorum. Otobüse geldim. Otobüsümüze geldik. Ekle diyoruz. Buradan tekrar galeriye geliyoruz. Son yapmış olduğumuz resim yine en başa attı zaten. Buradan görebiliyorsunuz. Ee, en başta yer alıyor. Bunu seçiyorum. Hop, seçtim. Skinler eklendi arkadaşlar. Şimdi tekrar geliyorum buraya. Ve hemen e, ekle. Galeri, ha eklemiştik. Bir dakika, pardon. Skinler diyorum. Buradan ikincisi geldi. İkincisini seçiyorum. Evet, seçtim. Görmüş olduğunuz gibi askeri kamuflaj otobüsümüz e, yine çok güzel bir şekilde uyarlandı. Tamam. Şimdi peki ben böyle üzerinde oynamalar yapmak istiyorum. Ee, yani mesela isim ekleyeceğim, bayrak ekleyeceğim, yazı ekleyeceğim diyorsanız. Tabii ki bu biraz uzun yöntem arkadaşlar. Nasıl olduğunu sizlere göstereyim hemen. Ee, şöyle hemen e, öncelikle Resize Photo'yu kapatayım. Şu galeriyi kapatayım. Bunu da kapatayım. Şimdi arkadaşlar biraz uzun yöntemle uğraşmak istiyorum derseniz ne yapacaksınız? Öncelikle şu uygulama var. Tabii ki Lit Photo'nun da PicsArt uygulamasında ikisinin de linkini açıklamalara bırakacağım. PicsArt'a geliyorsunuz arkadaşlar. Ben tabii hızlı hızlı göstereceğim arkadaşlar yani ama siz istediğiniz şekilde reklam çıktı herhalde burada. Reklamı kapattım. Şuradan artı butonuna basıyorum. Artı butonuna bastıktan sonra galeriden ben arkadaşlar şunu seçiyorum. Ee, benim araba template'im, yani şey şablonum arkadaşlar. Bu şablonları da istediğiniz arabaya uygun şablonları da e, tabii ki web sitemde bulabilirsiniz. Şimdi aracımızın şekli bu arkadaşlar. Ben çok kısa örnek olarak sizlere göstereceğim. Mesela şuradan şu alttaki seçeneklerden fotoğraf ekle diye bir seçenek var arkadaşlar. Fotoğraf eklemek istediğimde şuraya basıyorum. Hemen buradan mesela Türk bayrağını seçiyorum. Türk bayrağını seçtikten sonra ekle diyorum. Geldi. Şimdi Türk bayrağını arkadaşlar ben mesela arabamın arkası şurası. Zaten belli, arabanın arkasına benziyor değil mi? Şimdi ben bunu buradan ölçülerini ayarladım. Ve buradan arkadaşlar opaklığını düşürdüm ki Türk bayrağının o beyaz kısmı ara, araca nasıl e, geleceği konusunda şöyle e, Şu boyutlarını ayarlayayım. Tamam arkadaşlar. Ee, bunu yaptıktan sonra bakın kırmızı alanlar diğer otobüsün diğer yerlerine taşmış. Bunu nasıl önleyeceğiz arkadaşlar? Onu göstereceğim ben size şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Kırp seçeneği var burada görmüş olduğunuz gibi. Kırp seçeneğine dokunduktan sonra bunun boyutlarını küçültüyorum arkadaşlar. Siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Böyle küçülttüm e, ve bunu yine e, araca sığacak şekilde, yani dışa taşmayacak şekilde oturttum. Bunu oturttuktan sonra arkadaşlar opaklığını yükseltiyorum ki kıpkırmızı görünsün diye. Bunu onaylıyorum. Onayladıktan sonra arkadaşlar bakın e, bazı yerlere beyaz kaldı değil mi? Yakınlaştırıyorum, yakınlaştırıyorum. Bunu elinizle de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan fırça. Fırça kullanacağım arkadaşlar. Şöyle fırçayı seçtim. Fırçayı seçtikten sonra şuradan en baştaki fırçayı seçiyorum. Bunu seçtikten sonra kırmızı rengi seçiyorum buradan arkadaşlar. Ve kırmızı renkle gidiyorum. Buraları, boşta kalan yerleri boyuyorum. Taşması önemli değil. Burada taşabilir ama diğer şu beyaz alana taşmasın. Yani mesela gittiniz yaptınız, ulan tüh be beyaz olana da taştı e, diye düşünebilirsiniz. Önemli değil. Şu yukarıdan geri alabilirsiniz. Yaptığınız hamleyi geri alabilirsiniz. Veya silgisi var arkadaşlar. Mesela boyadınız. Silgi var şurada. Silgiyi seçtiniz. Silgiyle tekrar silebilirsiniz. Ee, tabii ki ben hızlı bir şekilde boyayayım şöyle. Elinizle de boyayabilirsiniz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Yani şimdi siyah alanlara taşmasının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani ya o siyah alanlara taştı, ben bununla uğraşamam bilmem ne demeyin. Buradan bakın e, boyarken elinizle parmağınızla yavaş oluyorsa şunun üstüne bir kere dokunun arkadaşlar. Tekrar kalemin. Buradan boyutunu arttırın. Boyutu arttırdığınızda bakın direkt otomatik olarak siyah alanlara taşsın. Ee, diğer beyaz e, bölmeleri taşmamasına dikkat edin. Bu tamam. Bakın şurada beyazlıklar kalmış. Şimdi şöyle yapabiliriz. Evet. Yani uygulayacağımız yere taşabilir. O sıkıntı değil arkadaşlar. Bunu bu şekilde. Şimdi bu bayrak arabanın arkasına oturdu arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu oturdu. Yani şimdi kamuflajı yapmaya geldik. Hemen kamuflaj e, şuradan arkadaşlar hemen fotoğraf ekle var. Fotoğraf ekle, yine fotoğrafı ekliyoruz. Kamuflaj seçiyoruz. E, seçtiğiniz kamuflajın boyutunun hiçbir önemi yok. Ben mesela büyük olanı seçiyorum. Ekle diyorum. Kamuflaj geldi. Şimdi ben arkadaşlar bu kamuflajı Yine e, siyah alanlara taşabilir, hiç önemli değil. Şöyle yerleştiriyorum. Bunu yerleştirdikten sonra şuradan e, basıyorum. Çift kopyala diyorum. Yani aynısından kopyalıyor. Getiriyorum, alıyorum. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Bir daha çift kopyala diyorum. Aynısından getiriyorum. Alıyorum arkadaşlar. Şuraya e, katabilirim. Benim için önemli olan şu ön taraflar değil ama ön taraflar da önemli diyorsanız şöyle e, arkadaşlar uğraşa uğraşa yapmak zorundasınız. Şimdi çift kopya diyorum. Bir tane daha kopyaladı ama bunun boyutu çok büyük. E, şuradan kırp seçeneği var. Kırp seçeneğine tıkladım. Biraz boyutlarını küçültüyorum. Onaylıyorum. Küçük bir şekilde şuraya yerleştiriyorum. Ee, ben camları da görmek istiyorum derseniz eğer bu şekilde yapacaksınız. Buradan dilerseniz bunu büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle elinizle de yapabilirsiniz ama ben bunu önermiyorum arkadaşlar size. Ben bunu önermiyorum, tamam mı? Ee, o yüzden bundan bir çift daha kopyala diyorum. Şuraları ben böyle kapatmayı tercih ediyorum genelde arkadaşlar ama siz istediğiniz şekilde kapatabilirsiniz tabii ki. O size kalmış. Tamam, bunu da buraya kapattım. Ben maksat siyah camları görmek için yapıyorum bunu. Çift kopya dedim. Mesela arabanın arkası arkadaşlar. Ee, arabanın arkasına geliyorum. Ee, şöyle uğraşacağım. Biraz kırp diyelim. Tabii bu arkadaşlar uğraş gerektiren bir biraz meziyet ama yapacak bir şey yok. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi e, çift kopya diyelim. Bunu şimdi arkadaşlar e, şöyle yapıyorum. Mesela kırp diyelim. Tekrar kırp. İncelttim. İnceltebildiğim kadar onayladım. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Şuraya yerleştireceğim sözde. Şuradan açabilirsem biraz açacağım. Şuraya yerleştirdim. Böyle yerleştirmek istiyorum. Ee, tamam. Şimdi ben bunu e, şuradan bir tanesine dokunuyorum. Bunu çift kopyalayacağım arkadaşlar. Dokunduğum resmi kopyaladım. Bunu kırpıyorum şimdi. Yine küçük olacak şekilde kırptım. Bunu da gidiyorum yukarı e, beyaz olan kısma yerleştirdim. Çift kopya dedim. Şöyle uzattım. Tamam. Çift kopya, tekrar çift kopya seçeneği yok burada görmüş olduğunuz gibi. O yüzden arkadaşlar bunu onaylıyorsunuz. Ve daha sonra yine resim fotoğraf ekle diyorsunuz. Yine kamuflajı seçiyorsunuz. Ekle. Kamuflajınız geldi. Bunu kırpıyorsunuz. Kırp diyelim. Şöyle kırpalım. Tamam. Onayla. Ee, Bunu şöyle yerleştirmek istiyorum. Tamam. Şimdi bunu çift kopyalayalım. Çift kopyala. Şimdi bunu bir daha çevireceğim ve kırpacağım arkadaşlar. Küçülteceğim, küçülteceğim. Ee, kırp diyelim. Yukarıdan aşağı şöyle biraz daha küçültelim. Tamam. Şimdi oldu. Bunu buraya yerleştirdim. Bundan yine çift kopya dedim. Bunu da buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Beyaz kalan yerleri dolduracağız, merak etmeyin. Bunu da buraya yerleştirdim. Ee, çift kopya dedim. Bunu seçiyorum tekrar. Döndüreceğim. Şuradan döndürelim. Döndürdük. Buraya yerleştirdik. Tamam. Şimdi burası, ben sadece aracın bu yüzünü yapacağım arkadaşlar. Pencereler siyah görmüş olduğunuz gibi mahsus siyah kalsın istedim. Çünkü e, koyacağımız ikonlar veya yazı yazacağımız yerler belli olsun diye istiyorum ben. Şimdi ben sadece aracın bu yüzünü yapacağım. E, siz daha fazla uğraşarak daha fazla işlem yapabilirsiniz. Ben videoyu uzatmak istemediğim için e, tabii ki. Şimdi fotoğraf ekle dediğimde burada benim asker şablonum var arkadaşlar. Asker şablonum, bunu seçtim, ekle dedim. Mesela bu asker şablonu görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu e, buraya ya da e, şeyin sonuna doğru yerleştirmek istiyorum. Otobüsün sonuna doğru, yani son kısmı, arka kısmına doğru. Şimdi bunun arkadaşlar isterseniz ekledik ama siyah bu. Bunu isterseniz buradan efektlerden efektler uygulayarak renklendirme ya da renk tonu negatif olarak değiştirebilirsiniz. Negatife bastığımda arkadaşlar bakın şimdi beyaz olmuş oldu. Şimdi beyaz olmuşken bir de bunun hatlarını belirtelim. Sınır, yani sınır dediğimiz sınıra tıkladığımızda bunun sınırının da siyah olmasını istiyorum. Siyah seçin. Bakın kırmızı da seçebilirsiniz. Sınır dediğimiz dış hatları arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra siyah seçmek istiyorum. Onayladım. Ee, bunu bakın bu şekilde yerleştirebilirim istersem. Tamam. Ee, bu şekilde yerleştireceğim. Hatta bunu yukarıdan kırpayım çünkü yukarıda yazı var. Şurada köşede bir yazı var. Şuradan kırptım arkadaşlar. Okey, onayladım. Tamam. Evet, tamam. Burada tekerin üstüne geliyor ama o, o sıkıntı değil. Şimdi e, bu tamam arkadaşlar, ekledim. Şimdi bir e, yazı eklemek istiyorum. Şuradan geliyorum. Metin, metin ekle seçeneği var. Metin belgesi. Metin <laughs> belge ne? Şimdi e, o şimdi asker yazacağım. O şimdi tabi bu seçtiğim e, fontta i yok arkadaşlar. Yani göstereceğim. Asker. Mesela böyle. Şunlar küçük oldu ama olsun. Düzeltim. Ee, Evet, tamam. Aa, iyi oldu lan. Nasıl oldu bu? Buradan niye olmuyor da? Ha, oldu. <laughs> Varmış i harfi. E, o şimdi asker yazdım. Bunu büyütebilirim. İstersem büyütebilirim. O şimdi asker, böyle küçültebilirim. Ee, tamam. Renkleriyle oynayabilirim. Mesela kırmızı yazabilirim istersem. Kafama göre bana kalmış ama ben beyaz olmasını tercih ediyorum. Ee, renklerini oynadık. Kıvırabiliriz. Buradan kıvırabiliriz. O şimdi asker. Ee, gölge verebiliriz. Arka fontunun e, arkadaşlar daha siyahımsı olmasını sağlayabiliriz. Ee, tamam. Bu şekilde ekledik arkadaşlar. Son bir şey daha göstermek istiyorum sizlere. Son kez bir resim daha ekleyeceğim. Ee, küçük şey fotoğraf ekle seçeneğini kullanacağım. Fotoğraf ekle seçeneğine tıkladım. Burada asker künyesi var. Benim e, kendi hazırlamış olduğum asker künyesi mesela. E, bunu da istediğim bir yere sığıştırmak istiyorum. Mesela asker künyesini şuraya yapmak istiyorum arkadaşlar. Künye bu. E, biraz büyütebilirim. Veya otobüsün en önüne de yerleştirebilirim ama şuraya, hatta şuraya da koyabilirsiniz ama bunu küçültmeniz gerekecek biraz. E, ona siz ayarlarsınız. Buraya koydum. E, kırpacağım. Çünkü şu yukarıdaki zincir kısmı çok gereksiz e, yukarıda kaldı. Büyük kaldı. Onu da şuraya koyuyorum. Tamam. Bu şekilde onaylıyorum arkadaşlar. Şimdi bu diğer kısımları siz yaparsınız, beyaz kısımları. Ben videoyu uzatmamak için böyle yaptım. Şimdi onaylıyoruz arkadaşlar. Onayladık. Kaydet diyoruz. E, kaydet. Buradan bir daha kaydet çıktı. Buradan galeriyi seçiyoruz. Yapıldıya dokunuyoruz. Bitti arkadaşlar. Şimdi e, kaydettiğimiz fotoğraf galeride. Ama boyutları büyük. Şimdi e, nasıl olduğunu göstereceğim. Kaydettiğimiz fotoğrafın boyutu büyük. Bakın galeri şuydu. En son yaptığımız buydu. Mesela ayrıntılara gir. E, ayrıntılarda ne diyor arkadaşlar? iki yüz doksan sekiz kilobayt bin beş yüz otuz altıya bin beş yüz otuz altı. Bunları kabul etmez. En az bin yirmi dörde bin yirmi dört olması lazım. Burada bin beş yüz otuz altı yazmış. Bir de boyut iki yüz elli altıdan yukarı olamaz arkadaşlar. Bunu eklerseniz kabul etmeyecektir. Mesela ekleyelim. Mesela ekleyelim. Ekle diyelim. Galeri diyelim. Ee, bakın boyutlar düşürmeden son yaptığımızı seçiyorum. Aa, eklendi diyor. Hayret. Aa, artık ama boyutlar önemli değil mi? Belki boyutlar artık mühim değildir. Neyse, eğer mühim değilse güzel. Ee, üçüncü, üçüncüyü seçiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi benim yapmış olduğum, bakın arkası bayrak.
Dediğim gibi e, yanı kamuflaj ama diğer yanları yapmadığım için arkadaşlar boş, beyaz, yani üstü falan hep beyaz böyle görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yine yirmi dakika uzattım, yani kısaca gösterecektim ama e, biraz uğraş gerektiren, aslında kısa olarak e, asker kamuflajını nasıl yapacağınızı ilk başta gösterdim. Biraz uğraşmak isterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Asker kamuflajlı otobüsünüzü de hazır hale getirmiş olduk arkadaşlar. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şuradan fotoğrafı çekeyim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Soranlara söyleyeyim, ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyeyim, ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.